Sosyalizm, yüz yılı aşkın süredir farklı ülkelerde uygulanmış, tartışmalı ama etkili bir ideolojidir. Sosyalizm, üretim araçlarının kamuya ait olmasını ve zenginliklerin adil paylaşımını savunur. Sanayi devrimiyle ortaya çıkan eşitsizlikler sosyalizmin doğuşunu hızlandırdı. Marx ve Engels bu teoriyi sistemleştirdi. Amaç, sınıfsız bir toplum, fırsat eşitliği ve toplumsal dayanışma. bin dokuz yüz on yedi Rus devrimiyle sosyalizm ilk kez devlet sistemi oldu. Çin, Küba, Vietnam ve Doğu Avrupa ülkeleri sosyalizmi farklı biçimlerde uyguladılar. Okuryazarlık oranlarının artması, sağlık hizmetlerinin yaygınlaşması sosyalist ülkelerin başarılarıdır. Ancak ifade özgürlüğünün kısıtlanması, ekonomik verimsizlik ve bürokrasi en büyük eleştiriler oldu. Bugün Çin, Küba, Vietnam ve Kuzey Kore sosyalizmi sürdürürken Avrupa'da sosyal demokrasi öne çıkıyor. Sosyalizm, kimine göre eşitlik umudu, kimine göre özgürlük tehdidi.